İstanbul'da bir hemşerimiz yöresel yemeklerimizi ve ürünlerimizin satışını minibüsünde gerçekleştiriyor. Bu işi yirmi yedi yıldan beri yaptığını belirten Hayrettin Uyan, yirmi yedi senedir Fındıkzade semtinde yöresel ürünlerimizi sunmaktayım. Yöresel ürünlerimize ve yemeklerimizin memleket esaslarına uygun olmasına çok dikkat ediyorum. Şükürler olsun, her geçen gün gösterilen ilgi daha da artmaktadır. Uyan, fıstığın yanı sıra ırk, içli köfte, yaprak sarması ve perde pilav, varak ve kek gibi yemeklerimizin, tatlılarımızın da satışını yapıyor.
Özbeöz Siirtliyim, Şeyh Musa sülalesindenim. yirmi yedi senedir Fındıkzade Kızılelma Caddesi'nde yöresel ürünleri sunmakla bu hizmeti devam ettirmekteyim. Buna sebep olan e, çok muhterem, değerli memleket eşrafından Diyadin abinin bütün fikir, öneri ve tavsiyeleri üzerine e, bu yola başvurduk. O gün bugün hizmete devam ediyoruz. E, yöresel ürünlerin hepsinin esasa e, uygun, memleket yöresine uygun olmasına çok önem gösteriyoruz. E, şükürler olsun ki bundan dolayı da ilgimiz arttıkça artıyor. E, herkesi bu ziyafete bekleriz. Selam, saygı, hürmet diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ederim.